Bekliyorum. Bak. Barrel veya AK olsa sıkıntı. Ya abi tam kafasında. Ha? Her zaman yaptığım şeyi yapacağım. Rushlıyorum. Headshot yağmuruna tuttum sizi. KNT de sensin. AR de sensin. Beyin de sensin. Sen neymişsin be abi? Herkese selamlar, sevgiler dostlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüyle tekrar birlikteyiz. Tabii ki One Man Squad'ız. Evet, bu Lupin Feld bölgesine atladık. Böyle hep bu yeni güncellemedeki yerlere atlıyorum. Bu sefer bir değişiklik olsun istedim. Abi her yeri bot sarmış ya. Bak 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 bak. Burada birisi daha var. Ayak sesini duydun. Şurada duralım. Zaten ağaç varmış. İstemesek de duracağız. Abi şurada bir şöyle dur lan dur. Ne kiti dur. İptal ha. Şimdi abi. Küçük bir plan. En mantıklısı aşağıdan dolaşmak ve rakibin orada bize guard alışını böyle seyretmek. Bak beni hala orada sanıyorlar. Dostum birazcık mantık. Evet ses. Lan alıyor da. Tek akıllı biz değilmişiz dostlar. Yani o da en az bizim kadar akıllıymış. Yukarıda birisi daha var. Ya bana rushla ya arkadaşını kurtar. Artık çok geç kaldın. Bak bak bak. Elveda dostum. Şu alet de çok iyi icat etmişler ya. Bu arada orada birinin ayak... Aha. O bot mu gerçek mi? Abi biz yine garanti alalım. Şu aracı bilerek patlattım hani yatmış mıdır diye ama adam şu tepenin ardına doğru koştu sanki, ses öyle geliyor. Ulan o kadar prodüksiyon yaptık, birinci şahısa geçtik, bilmem ne bilmem ne, karşıda çıkan bot. E sonra niye airdrop'a bakmıyorsun? Al airdrop. Ne çıktı? Şu AUG'u deneyelim. Bu arada şu AUG için sabahtır M4 kullanıyorum var ya. Heh. Bu kulaklar yanılmaz dostum. Bak.
Lan oha. Bunlar aynı mı? Ayrı mı? Dur dur dur. Şurada bir canı toplayalım abi biz. Arkası geldi lan. Adamlar bayağı seri çıktı ha. Orayı sislemişler onlar. Şöyle bir, ama var ya susturucu lan bir dakika ya. Ya oğlum bir daha yeni cam bastım ya. Gitmez ama şöyle bir amaç yani koşarak gelmesinler. Zaten koşmaya da niyetleri yokmuş. Arabaya bindiler. Neyse. Şurada bir canımızı dolduralım. Adamlar geldi. O yavaş be oğlum ya. Alev attı. Bak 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 nerede bekliyor. Ya böyle bir girişe böyle bir son yazık oldu size. Bak oradan. Bak bak. Dur sen dur. Açı dar olduğu için atladım bu arada. O küçücük kafanı bu AUG'la taramak çok kolay dostum. Barrel veya AK olsa sıkıntı. Güzel. Şuradan şimdi hemen alışverişimizi yapalım abi. Ver şunları. Tamam. Neden? Çünkü hiç kitimiz yok. Ne oldu? Bak orada 6x'i görüyorum. Tamam mı? Gel buraya. Şu AUX'a, AUX ne ya? <laughs> AUG'a takarız. Dostlar bu maçı alacağız. Yani şunun şurasında kalmış 3 kişi. Kaç tane 3 kişiyi biz çerez gibi yedik. Bunu da fındık gibi yeriz. Oğlum onlar beni yiyecek şimdi fındık gibi. Dur. Ulan var ya. Bak bu M16A4'ü çektirdiniz bana. Şimdi yazık olacak size. Nereden sıktı onlar? Çatıdan sıktı galiba. Bak tipe bak. 1, 2, 3. Ya abi elindeki AMR'yim.
Tabii efendim.
Giyerim 50 RP setimi. Tamam mı? Çekerim silahımı. Bam güm bam güm dalarım abi. Bir üstümüzdekileri değiştirdik. Bir fark yaratacak mı görelim. Gelen giden. Giden gelen var. Ön tarafta. Şunu da alalım biz. Şöyle.
Bak. Hala neyin derdindesin? Kaç kurtar kendini ya. Ulan niye bu kadar düşündüm ki barrel almak için anlamadım. Zaten bir tane hafif makineli var. Neyse. Artık yerimi biliyorlar. O bombanın ulaşması çok güç. Başka bir grup galiba bu. Ulan bu ne lan? Bir yalan iki bedava gibi. Hangini vuracağıma karar veremedim. Tamam. En cesur oymuş. Adam bildiğin açıktan yere yatmış sprey atıyor. Niye? Çünkü yanında arkadaşları var. Bayılsa da benim canımı azaltacak. Öbürü de sıkacak, beni indirecek. Ama onlar ayağa kalkacak tekrar. Hadi. Bakın. Ben tek başıma üçünüze mi dördünüze mi kaç kişisiniz artık bakmaya cesaret ediyorum. Aynı cesareti sizden bekliyorum. Bak. Oradan öyle şu sağ yapınca böyle böyle profesyonel oluyor abisi. Biz de yapıyormuşuz. Bu arada bir alışkanlık oldu. Ya bak o motoru sürekli yatan bir adam sanıyorum. Nereye? Ha, orada mı kalacağım? Geçeceğim mi? Bak. Hadi be. 7. En azından 7. İçeri girdi. Üst kata gidiyor. Ah, vardı bile üst kata. Artık bir daha yiyeyim be. Bak aşağıdan birisi fena rahatsız ediyor beni. Abi ben onlarla burada kapışmanın mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Bak. Eğimi, aha. Abi niye vuramıyorum? Oğlum açına şimdi bak. Yedi bir tane ama artık çok geç yani. Yemez artık daha da ama. Abi. Ulan aşağıda adam var. İnat ettim o adama, vuramadım ya. Neyse. Ben oraya doğru gideceğim. Bot bunlar. Bunlar bot. Bu botlar var ya. Adamı gerçekten bildiği oyunu bilmiyormuş gibi gösteriyor. Deli oluyorum ya. Evet. Planımız bak hala orada bot sıkıyor. Planımız buydu zaten. Şunu da ver bana.
Tamam. O adamlar beni hala orada sanıyor diyemem çünkü ses yaptık. Ama bana sıkmıyorlar şu an. Bu güzel haber. Şuradan bakarsam. Bak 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 bak. Nasıl yemez? Ya abi tam kafasında. Ha? Yıprattım oğlum sizi. O da yedi, ben de yedim yalnız. Hangimiz sağlam yedik artık bilmiyorum. Ama bu oyunun bir kazanı olacak. Ve umarım o ben olacağım. Çabalayacağım bunun için. Bırakmayacağım. Ya oradan zıplıyor, uçuyor. Ama bu adamlar başıma bela olacak gibi çok da mantıklı hareket ediyor. Adamlar çoklu hareket ediyor. Yani takım olayını benimsemişler dostlar. Teksin One Man Squad'da. Her şeyi kendin planlıyorsun. KNT de sensin. AR de sensin. Beyin de sensin. Sen neymişsin be abi? Dostlar adamlar dibime kadar geldi. Helal olsun. Yalnız orada öyle açıkta durulmaz. Bak diğer adamın nereden sıktığı belli bile değil. Adam koşarken bile silah bırakıyor. Ama azminizden dolayı sizi tebrik ederim. Alan artık geliyor. Ya adamlar hep şanslı. Önüne hep mi ağaç kapatır ya? Bak adam eve girdi. Açı alacak galiba biri bana. İşte şu anlar sevmediğim anlar ama bu adamlara bu maçı vermeyeceğim. Ya elimden geleni yapacağım. Ulan içeri girmedi. Dostum. Bak. Ulan bu başkaymış. Abi o kadar hani şu an başım ağrıyor ki sesler kafamda iyice karışıyor ya. Şu oyun bitsin. Daha da oynatmayacağım bugün. Tamam. Onu almamız çok güzel oldu. Şimdi de ben alan dışı kaldım. Sen alandasın ama her zaman yaptığım şeyi yapacağım. Rushlıyorum.
Headshot yağmuruna tuttum sizi. Ama bir an önce alana girmem lazım. Seri seri seri. Kimse görmesin. Kimse bilmesin. Böyle bir şarkı vardı. Buraya kadar gelmişken bu maçı bırakmam. Bak. Bir koşarken sağına soluna bir bak. Bir gör. Belki tepede bir adam var. İki kişi baygın. Kaldı bir kişi. Hepsi gitti. Hepsi bitti.
We are number one.
Hiç iyi değilim. Dostlar, güzel bir win aldık. Son tarafta böyle bir hepsi <laughs> oldum. Yani bir an emin oldum, bitmedi sandım. O yüzden orada bir tökezleme oldu. Kusura bakmayın, şu an aşırı derecede bir baş ağrısı yaşıyorum. Elimden geldiğince yine böyle keyif dolu anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın dostlarım. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.